Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok şükür bu akşam sizlerle birlikteyim. Malum havalar iyice ısındı. O zaman güzel bir file örgü çalışması yapacağız sizlerle birlikte. Hem kolay hem de farklı, çok güzel duran bir örnek olacak. Elinizde hangi bir kalınlıkta yün varsa hepsiyle uygulamasını yapabilirsiniz. Benim bebek yünüm ve 3,5 numara misina şişim var. Modelimin bir tane deseni 3 ilmekten oluşuyor. 3'ün katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna sadece kenar ilmekleri ekliyoruz. Ben de sizlerle birlikte 4 desen çalışması yapacak kadar ilmeklerimi attım ve örneğimizi ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Örneğimizin ön yüzdeki birinci sırasında bütün ilmeklerimizi baştan sona düz olarak öreceğiz. Tamamını düz örgü olarak birinci sıramızı uyguluyoruz. Lastik çalışması yapabilirsiniz. Dilerseniz bir diş haroşa boyu üzerine kurabilirsiniz. Her tür koton yünlerle de uygulaması yapılabilecek bir örnek. Birinci sırayı düz olarak ördükten sonra tersine ikinci sıramıza dönüyoruz. Burada da bir işlem yapmayacağız ve tersine gelen bütün sıralarda bu şekilde baştan sona ters olarak çalışacağız. 8 sıralık bir model, çabuk ve güzel ilerleyen bir model gerçekten. Bu şekilde uygulamasını yapıyoruz. Ön yüze 3. sıramıza dönüyoruz. Şekil verilen sırası burası, o yüzden dikkatlice izleyin. Kenar ilmeğimizden sonra 3 tane ilmek üzerine kuracağız modeli. Mutlaka dolayarak bir tane arttırmayla örneğe başlıyoruz. Şimdi bu 3 ilmeğin ilk 2 tanesini alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Kestikten sonra birinci ilmeğimi boşluğa bırakıyorum ve ikinci ilmeğim şişimde kalıyor. Daha sonra bu ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sola doğru kesim yapacağım için bakın burada sağ şişimde ilmeğim hala duruyor, aldığım ilmek. Kalan iki ilmeğin yönlerini çeviriyorum ve ikisini de bu defa sola doğru kesiyorum. Ve 3 ilmeğin içinden 2 ilmek oluşturuyoruz. Bir de artırdığımız zaman yine 3 ilmeğe denk geliyor. Bakın önce artırıyoruz. Birinci ve ikinci ilmeği alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bu şekilde ilmeği aldıktan sonra birinci ilmeğimizi boşluğa bırakıyoruz. İkinci ilmeğimiz sol şişimizde devam ediyor. Onun ve arkasındaki üçüncü ilmeğin yönlerini çevirip bu defa sola doğru kesiyoruz.
Daha sonra bir versiyonu daha var. Burada iki ilmeğimiz oluşuyor. Onu göstereceğim şimdiki iki kesimde de. Yine önce artırdık. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestik. Bakın bu ilmek boşluktan şöyle tekrar ikinci ilmeği alıp sol şişime koydum. Onu örmeden sağ şişime aldıktan sonra kalan üçüncü ilmeği örüyorum. Ve bu ortadaki ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıyorum. Yine ilk gösterdiğim gibi aynı mantık oluyor. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu çalışın. Bakın önce arttırıyorum. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Bıraktıktan sonra ilmeğimi bakın şurada tekrar sol şişimi alıp bakın yönünü de çevirmiş oluyorum. Onu örmeden aldım şu an. Kalan üçüncü ilmeği normal örüyorum. Bunu da onun üzerinden boşluğa bırakıyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sırada başlarken örneğe artırma ile başladık. Mutlaka bitirirken de bir tane artırma ile bitireceğiz. Bir sonraki kurulumda bu bizi destekleyecek bir ilmek olacak. Artırmamızı yaptık ve kenar ilmeğimizi ördük. Başta ve sonda artırmanız olacak. Tersinde ilmekleri baştan sona ters olarak ördüm. O yüzden göstermedim ve ön yüzü örneğimin 5. sırasına geldim. 5. sıramızda 1. sırada yaptığım gibi yine düz olarak örüyoruz. Yani her işlem yaptıktan sonra araya bir sıra düz olarak bir çalışma yapıyoruz. Ön yüzden tabii ki tersinden de ters olarak uyguluyoruz. 5. sıramız oluyor ve 5. sıramızı düz olarak ördükten sonra yine tersini ters olarak çalışıp ön yüzü örneğin 7. sırasına geliyoruz. Şimdi 7. sırada aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Ama burada bir kaydırma yapacağız. O yüzden şöyle tam orta noktadaki üçlüleri olacak şekilde alacağız. Bunun için kenar ilmeğimizden sonra birinci ve ikinci ilmeğimizi, yani ilk iki ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kesiyoruz. Bakın burada şu an bir artırma yapmıyoruz. Sol kesimimi yaptıktan sonra buraya geliyoruz. Önce bir tane dolayarak artırma ve sonra üçlü örneğimizi kurmaya başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Birinci ve ikinci ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorduk. İkinci ilmeği tekrar şişte bırakıyoruz ve bu defa yönünü çevirerek üçüncü ilmekle beraber ikisini sola doğru kesiyoruz. Burada iki tane ilmeğimiz kalıyor. 3 ilmekten iki tane ilmeğimiz kalıyor ve baştaki artırmayla bunu tamamlamış oluyoruz.
Yeniden tekrarlıyoruz. Önce arttırdık. İki ilmeği birlikte önce bir sağ tarafa doğru kestik. Ortadaki ilmeği şişte bıraktık. Onların da yönlerini çevirerek ikisini sola doğru kesiyoruz. Tekrar artırıyoruz. Yine aynısını bir kez daha tekrarlıyoruz. Bakın iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kestim. Ortadaki ilmeğim, ikinci ilmeğim onu ve arkasındaki üçüncü ilmeğin ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. En sona geldiğinizde yine iki adet ilmeğiniz kalacak. Burada olduğu gibi sol kesimle örneğe başladık. Sağ kesimle bitireceğiz. Arttırmalar dengelensin diye de önce bir artırma, sonra da iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ve böylelikle örneğimizin 7. ve son sırasını ön yüzden uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Model kaydıra kaydıra ilerleyerek bu şekilde oluşuyor. Buradan sonra önce yine birinci sıradaki gibi bir sıra boş olarak bütün ilmekleri düz olarak çalışacaksınız. Ve daha sonra bakın yine bu ilk 3, sonra 3, sonra 3 olacak şekilde yine 3. sıradaki kurulumu buraya yapacaksınız. O yüzden anlamayanlar yine videonun başına çekebilirler 3. sıramıza. Daha sonra örneğimizi birçok defa uyguladığımızda ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Gerçekten hem güzel hem kolay, çabuk ilerleyen hoş bir model. Elinizde nasıl kalınlıkta bir yün varsa hepsiyle uygulamasını yapabilirsiniz. Kendinize yapacağınız örgülerde, bebek örgülerinde, mevsimlik uygulayacağınız her örgüde çalışılabilecek bir model hazırladık. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız arkadaşlar. Tersindeki görüntüsü de bu şekilde. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.